14 Haziran 1925 Göztepe Spor Kulübü kuruldu. 1925 yılında Altay Kulübü'nün Aydın'da katıldığı bir turnuvada yönetimde bulunan Ferit Bey'e söz hakkı verilmemesi sonucu dönüş yolunda trende çıkan anlaşmazlıkların ardından Altay'da futbol oynayan Nebil ile Vedat kardeşler, Muzaffer Koral, Ferit Simsaroğlu, Necati Bey ve Nusret Bey bir spor kulübü kurmaya karar verirler. 14 Haziran 1925 tarihinde Vapur İskelesi yanındaki Mez Gazinosu'nda toplanan Göztepe semtinin ileri gelenleri ve gençler Göztepe futbol takımını kurarlar. Yapılan ilk kongrede Göztepe Fahri Başkanlığı'na o dönemin valisi Kazım Dirik seçilir. Göztepe Kulübü'nün ilk resmi adresi Mithatpaşa Caddesi 1091'dir. 1925 yılının Ağustos ayında ilk resmi maçını Altay'la oynayan ve maçtan 1-0 galip ayrılan Göztepe, özellikle 1960'lı yıllarda adından söz ettirmeye başlar. Bu yıllarda altyapıdan yetiştirdiği genç oyuncuları ve başarılı teknik direktörü Adnan Süvari ile sadece Türkiye'de değil, Avrupa kupalarında da büyük başarılara imza atan Sarı Kırmızılılar, 1968-69 sezonunda o zamanki ismiyle Fuar Şehirleri, günümüzdeki adıyla UEFA Avrupa Ligi'nde yarı finale yükseldi ve Avrupa Kupalarında yarı final oynayan ilk Türk takımı oldu. 1967-68 sezonunda da Fuar Şehirleri Kupası'nda 3. tura yükselen, 1969-70 sezonundaysa Kupa Galipleri Kupası'nda çeyrek final oynayan Göztepe, 1968-69 sezonunda Türkiye Kupası'nı, 1969-1970 sezonundaysa hem Türkiye Kupası'nı hem de Cumhurbaşkanlığı Kupası'nı müzesine götürdü. İzmir derbisi olarak kabul edilen Karşıyaka Göztepe arasında İzmir Atatürk Stadyumunda 1981 yılında oynanan ve 80 bin kişinin izlediği maçsa 2. Lig'de seyirci rekoruyla Guinness Rekorlar kitabına girmeyi başardı. Rekora sahne olan bu karşılaşma ve benzer mücadeleler bir kez daha Göztepe Kulübü'nün büyüklüğünü ve potansiyelini tüm dünyaya ispat ediyordu. Ayrıca Göztepe bir spor kulübü olarak sadece futbolda değil, voleybol, handbol ve yelken branşlarında da zaman zaman başarıyla mücadele etti. 14 Haziran 1959 Profesyonel Futbol Ligi'nin ilk şampiyonu Fenerbahçe. İki ezeli rakip ve dost takımlar Fenerbahçe ile Galatasaray arasında sezonun şampiyonunu belirleyecek olan finalin rövanşını Galatasaray'ı 4-0 mağlup eden Fenerbahçe kazandı. Fenerbahçe, iki takımın 165. kez karşı karşıya geldiği Mithat Paşa Stadı'ndaki maçta elde ettiği bu galibiyetle eski adıyla Profesyonel 1. Futbol Ligi'nin, yeni adıyla Süper Lig'in ilk şampiyonu oldu. Galatasaray, 10 Haziran günü Ali Sami Yen Stadı'nda oynanan ilk maçı Metin Oktay'ın ağları delen golüyle 1-0 kazanmıştı. 14 Haziran 1974 Doğan Babacan Dünya Kupası'na damga vurdu. Efsane hakemimiz Doğan Babacan, Dünya Kupası'nda maç yöneten ilk hakemimiz olurken, aynı zamanda Dünya Kupaları tarihinin ilk kırmızı kartını gösteren hakem olarak da tarihe geçti. Dünya Kupası'nda sarı ve kırmızı kart uygulaması ilk kez 1970 Meksika Dünya Kupası'nda başlatıldı. Ancak bu turnuvada kırmızı kart gören oyuncu olmadı. Doğan Babacan, 1974'te Batı Almanya'da düzenlenen kupada ev sahibi takımın Şili ile oynadığı maçın 67. dakikasında Dünya Kupalarındaki ilk kırmızı kartı çıkararak tarihe geçti. Babacan, Berti Vogts'a faul yapan Şilili Carlos Caszely'yi ortamı yatıştırdıktan sonra soğukkanlı bir şekilde oyundan atarak hafızalara kazındı. 14 Haziran 2018 Eski milli futbolcu Gökdeniz Karadeniz'e büyük onur. Rusya'nın Rubin Kazan takımında futbola veda eden eski milli futbolcu Gökdeniz Karadeniz'in 61 numaralı forması Tataristan Cumhuriyeti Ulusal Müzesi'ne kaldırıldı. 38 yaşında futbol sahalarına veda eden Gökdeniz'e ayrıca Tataristan Liyakat Madalyası da verildi. Oyuncu 2008 yılında transfer olduğu Rubin Kazan'la kulübün tarihinde biri ilk kez olmak üzere toplamda 2 Rusya Ligi şampiyonluğu yaşamış, Avrupa Kupalarında da takımının sürpriz gol silahlarından biri olmuştu. 14 Haziran 2018, 84 yıl sonra Dünya Kupası'nın en gollü açılış maçı oynandı. 2018 yılının en önemli spor organizasyonu Dünya Kupası, ev sahibi Rusya'nın Suudi Arabistan'ı 5-0'lık skorla yendiği maçla başladı. Bu sonuçla bir Dünya Kupası'nda 1934 yılında düzenlenen turnuvadan sonraki en gollü açılış maçı oynanmış oldu.